Hadi dede. Hadi dede. Hadi baba Seyfo. Hadi dede. Hadi dede. Yürü dede. Hadi dede. Yürü dede. Hadi dede baba. Hadi dede. Yürü dede Seyfo. Yürü dede. Yürü dede. Lan bana şartlar var geri. Hadi dede. Hadi baba. Yürü dede Seyfo. Hadi dede. Yürü dede. Yürü dede. La wala çu wala çu. Wala la wala. La wala bu.
Caner diyor.
Bana sanki yakın gibi geldi ama İşaret geliyor Maziş'ten.
Evet ha.
Talisca geldi. Talisca!
Ben ne dedim? Neyse, bu formayı şimdi burada bitirdiğinize göre.
Ay dudağından öpecek adamı.
Allah'ım eğer gol olursa Yasin-i Şerif okuyacağım.
Tabii.
Sen ne okuyacaksın?
Ben de Fethi okuyacağım.
Ben de Yasin-i Şerif okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de vaka.
Baraj dans yapacağım oğlum. Çok belli baraj. Yüksek adamı çek.
Amına koyayım, zamanımı ayırıp izledim. Takıma bak. Ananı s**eyim. Anadolu Üsküdar çıksa şu takımı yener amına. Atın lan olanı at. Türkiye'nin %50'si amına koyayım. Kredi çekse 10 milyon euro verilir amına koyayım. Ya oğlum nasıl Fener bu top oynar ya? Gözünü seveyim. Atın lan bozuk para ne varsa çaka atın o çocuklarına çaka atın. Ölsün bu çocuk. Geçen sene biz amına koyayım yarı final oynamadık. Sırf hakem yüzünden ya. Islıklayın lan. Alkışlayın şimdi. Ne olur alkışlayın ya. Bravo. Bravo hakem. Doğru karar. Doğru karar. Senin de ananı s**eyim hakem. Kamene'nin suçu yok oğlum. Takım yok takım. Bu çocuk Kameni kurtarmadı gol olsun. Ya a**ım çocuğu. Ver oğlum güzel süper. Adam of. Mükemmel. Vardar Vardar. Gol!
Vardar attı oğlum.
Adamsın lan sen adamsın siktir git. Bir daha da maça gidenin de anası s**eyim. Sus sus kodumun evladı spikeri. Sus lan.
Eski Benficalı. O Son iki sezon lig şampiyonu olduğunda Benfica kadrosunda olan Talisca.
Hadi lan
Şimdi eski takımına karşı Beşiktaş formasıyla maçı yapacak.
Hadi lan. 2, 1.
Sanki yakın gibi geldi ama bilmiyorum. İşaret geliyor Maziş'ten.
Talisca geldi. Talisca!
Girdi mi lan? Anderson Talisca!
Yıkmak üzere.
Ne oldu lan?
Ellerinde bir puan almak üzere.
Abo!
Kalıyor ha. Egemen mi?
Bomboş geliyorlar ya. Bomboş geliyorlar ya.
Lan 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 lan. Hadi Dem baba. Hadi oğlum. Hadi oğlum çıktı pezevenk. Hadi çıktı oğlum pezevenk.
Vur la.
Ay.
Salak ya.
O niye şey yaptı ya?
Tuttu bıraktı ya.
Aa.
Oğlum oğlum. La orada la orada la orada.
Bak.
Yaptılar yok.
Bu orospu çocukları yattı yattı işte bak gol attılar bitirdi.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Maçı.
Öyle mi?
Kaleci çok kötü ya.
Ahlaksız ya vallahi çok.
Kaleci çok kötü gol yedi ya.
Koyasınız.
Aldı.
Koyamadılar.
Alper sıyrıldı.
Gol!
Pozisyonu orta.
Gol!
Değil mi lan?
İnanılmaz bir pozisyon.
Ananı sikeyim lan, bu gol olmaz mı lan?
Böyle bir şey yok. Lan bu kim lan?
Ve top direkten kaleci
Ananı lan bu nasıl girmedi lan?
ellerine geliyor. Sahalarda çok fazla görmüyoruz.
Lan Alper ne biçim kim uğramadı lan?
Ozan kim vuramayacak başka?
76.
Senin anan avradın sikim. Anan avradın sikim senin oha. Ay Sosa'dır. Sosa Allah'ın aşkına. Allah.
Sosa kaçırır.
Git Allah aşkına. Tut, hiç konuşma, bir şey söylemeyin. Bırak ne olursa olsun. Biri böyle konuşunca bir ibnelik çıkıyor.
Ya hadi başlayın o zaman amına koyayım.
Ya atak biter, maç biterdir.
Ben öyle düşünüyorum. Maçı bitirmez. 5'e kadar gider bu.
Ulan çekeyim ananı. Allah. Ya yattı bir de orospu çocuğu ya. Ya biraz daha yerden vur ya. Atsa var ya. Hakem bitirsen anan sikerim hakem.
5'e kadar yolu var bunun.
Abi İsmail.
Offside.
Hadi hepsini gönder.
Oyna orta, oyna orta.
Yerden oynuyor Sosa'ya. Jose Sosa. Gönderdi Sosa. Gökhan'a gelmedi Tolga.
Uy! Orospu çocuğu. Ananın amına girsin o şey senin.
Ah, fuck you.
Savunma da bireysel Kadıköy'den iyi bakın rakip oyuncuların, gelişen bir oyuncuların içeri doğru yönlendirerek sahaya doğru yönlendirmesi gereken böyle faul kazanıyor hem de daha etkili oynuyor.
Az önce biraz daha geriden, biraz daha çaprazdan Talisca ve Quaresma bir organizasyon denemişlerdi. Başarılı olamamışlardı. Bakalım bu kez
Kesin gol olur bak.
Nasıl bir tercihte bulunacaklar? Yine ikisi topun gerisinde. Talisca vurdu.
Amına kodumun çocuğu yedik ben anasını siktim onu. Vay ana amına hiç çıkar amına kodum oğlu ha. Amına kodumun çocuğu. Anasını siktim.
Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol. Anasını ya. Anasını ya.
İzzet niye sinirlendin bu kadar?
Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika sus ya. Ne olursun sus ya.
Şampiyon mu olduk yoksa?
Ha, şampiyon olduk. Gol yedik, şampiyon olduk. Kara cahil. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak, ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gelip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum.
Bahis mi yaptın
Ha, bahis yaptım. Bahis yaptım. Ya kalk şuradan. Ne çekiyorsun sen ya?
İzzet kendine gel ya. İzzet'in az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefondaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz.
Dakika 50, hadi abi hadi.
Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çalhanoğlu.
Hadi. Tamam s*** televizyon gibi ama bu televizyonu. Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz atıyoruz hadi hadi. Hadi geç geç 1-1. 1-1 1-1 1-1.
5 futbolcumuz da ceza alanı içerisinde.
Gol gol gol.
Hakem işaretini verdi. Çalhanoğlu.
Ananı s*** gene gitti ya bak. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses var be! Lanetin çöktü a**ın televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kale.
Gidiyor. Ön direğe
Aman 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 aman.
Yine kampiyonası.
Geldi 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 geldi. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Hoca faul yok mu? Senin ananı avradını s**eyim gitti. S**eyim komandası. Seda.
Şimdi Caner. Son anda Hakan Balta ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric, bir çalım daha. Topu hala Caner.
Hadi hadi. Allah belanızı versin. Ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah'ın belası televizyon. Benimle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne ya? Of. Otobüsünü s**eyim ya.
Ayak koyan Gökhan Gönül, Mandzukic. Yanında Ozan var. Ozan topu kurtardı.
Sen eksiksin. Sen de dökül ananı avradını s**eyim. Sen de dökül. Sen de dökül a**ın küllü.
Gökhan. 1,5 dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan.
Hadi abi, hadi, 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 geldi, geldi, geldi. Geldi, geldi vallahi geldi. Ananı s**eyim. Senin a**ına koyayım ben. Televizyon gibi. Senin de ananı sikeyim.
Sen ya?
Şampiyon olduk.
Ne şampiyonluğu?
Şampiyon. Gel gel bak.
Deli misin sen?
Bak gel. Şampiyon olduk. Bak.
Sen kendinde misin ya?